Pembe zırh vereceğim. Hem de tabakta gel. Al kanka.
Adam zırh depoluyor amına koyayım.
Oha! Ya bunu nereden buldun lan?
Pembe zırh işte. İyi mi kanka?
İyi kardeşim. Bak şimdi ne yapacağım? Havai fişek. Atıldı.
Şey oldu. Boss mu geldi?
Yok, havai fişek attım.
Ha. Amına koyayım, ben de biri geldi sandım.
Nasıl tavşan kürkünden iki tane var ya?
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Kanka havai fişek ya. Emre'nin yeni zırhı için kutlama.
<laughs>
Çok mu kuş?